Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İnşallah haftamız güzel geçsin hepimiz için. Ailelerimize, evimize huzur gelsin, ülkemize. Kimin ihtiyacı varsa inşallah o tamamlansın. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili yengeçler, yüzünüzü sanki başka bir yere dönmüşsünüz. Şöyle bir şey. Artık bir takım şeylerden dolayı sabır şeyiniz taşmış, sabrınız taşmış. Sanki yüzünüzü başka yere dönmüşsünüz. Yani şöyle bir şey. Artık bir şeylerin olması için ya da bıktığınız şeylerden kurtulmak için artık çabalıyorsunuz ya da bunu belli ediyorsunuz. Yani bir takım şeylerle ilgili de böyle hani o gücü elde etmişsiniz bence. Bunun da bir güveni, özgüveniyle yani yönünüzü dönmüşsünüz. Eğer nereden, neden sıkılıp bunaldıysanız, atıyorum bir iş yerinde mi çalışıyorsunuz? Sıkılıp bunaldınız mı? Ve sabretmişsiniz. Bir güç elinize geçmiş, çıkacaksınız bir anda. Atıyorum bir evliliğiniz var, ayrılamıyordunuz. Bir güç elde edeceksiniz ve evliliğinizi sonlandıracaksınız. Sanki bir güç elde edip beklemişsiniz bunu, sabretmişsiniz. Bunu artık tahammül edemeyeceksiniz. Yaşadığınız neyse hayatınızda. Bunalmışsınız bayağı gerçekten. Yengeç burçları şeydir zaten, böyle bir sabreder, alttan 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 böyle işini halleder yani. Siz de böyle beklemişsiniz, beklemişsiniz bir şeylerin olmasını, neyse bu. O gücü elinize alınca artık yolunuza devam edeceksiniz. Sabretmeyeceksiniz yani. Güzel göz aydınları var. Hanenizi ilgilendiren bir olay var sanki. O kadar çok yolunuz var ki. Bir şey için devamlı bir yere gidip gelmek olabilir. Hani böyle bir şey için hani böyle işte halledebilmek için gidersiniz gelirsiniz ya, böyle bir şey olabilir veya böyle farklı farklı yollara gidebilirsiniz. Güzel bir göz aydını alıyorsunuz. Sanki kim sizden para istedi? Belki siz mi istiyorsunuz? Yani sizden mi istediler? Bilmiyorum. Sanki böyle bu para iki tarafı da memnun ediyor gibi. Sanki vereni de memnun ediyor, alanı da memnun ediyor. Değişik bir şey yani. Böyle bir şey çıkmış. THF. THF harfleri çıkmış. Sizin de devlet dairesinde bir işiniz mi olacak ya da bir olmayan bir şeyiniz mi bir anda gerçekleşecek bilmiyorum. Böyle bir durum var sanki. Ama resmi bir devlet, resmi bir daire çıkmış. Yüksek ama böyle yüksek katlı bir yere gidiyorsunuz.
Bir şey size geri dönecek sevgili yengeçler. Bumerang gibi çıkmış. Hani böyle atmışsınız ama geri geliyor attığınız şey sanki. Yüzünüzle gözünüzle ilgili bir şey sorun yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ya işte gözlerinizle ilgili bir bozukluk başlayabilir, bir görmeyle ilgili bir şeyiniz başlayabilir ya da yüzünüzle ilgili bir yara, bir şey oluşabilir yani bir çarpma, bir kaza, küçük bir şey. Yani yüzünüzü ilgilendiren bir şey çıkmış. Ya da ne bileyim yüzünüzle ilgili bir operasyon geçirebilirsiniz. Burada işte bir aksi bir şey oluşur, işte daha çok morarır ya da işte istediğiniz gibi bir takım şeyler gerçekleşmiyor. Yani yüz kısmınızla ilgili bir olay var sanki hayatınızda. Birazcık sizi mutsuz edecek bu açıkçası. İki erkek kafaya kafaya vermiş bir şeyleri düşünüyor. Yani ya da işte bunu böyle yapalım diye düşünüyor ya da işte ne bileyim onun bir sorunu var, bir erkek onu dinliyor, arkadaşı yani akraba kimse bu. İki erkeğin bir şeyi var. Bunlardan bir tanesinin bayağı bir sıkıntısı var ama. Yani böyle çökmüş gibi resmen bir takım sıkıntıları var. Anahtar çıkmış size, çok güzel. Sevineceğiniz bir şey var. Bir şeyle ilgili başlangıç yapacaksınız. Bir şey açacaksınız yani. T ve U harfleri çok fazla sizde. T, U, Tufan, U harfi de F de olabilir. İşte Mustafa ya da kadın ismi de ne olabilir diye düşünüyorum ama bir dakika. Yani T soyadında da olabilir bir kadının, yani kadının ismi olarak bir yani olabilir dedim ama hani T, H, U, F çıkmış sanki ya da birkaç kişi böyle bir şeyle ilgili konuşma yapacaksınız. Neyi böyle kesip bitiriyorsunuz? Sanki bir şey kesip bitiriyorsunuz yani. Bir şey elinizden gidiyor ya da işte bir şeyin kesmek şey de olabilir. Hani bir yerin bir açıl, yeni bir şeyi açmak da olabilir. Bir şeyi açmak da olabilir ama sanki böyle yeni bir şey başlangıç böyle bir durum da olabilir. Sevgili yengeçler, sanki şu aralar hani böyle biriktirdiğiniz şeylerle ilgili o kadar gerginsiniz, o kadar mutsuzsunuz ki yani böyle bunun bedelini etrafınızdaki kişilere ödetiyorsunuz. Yani bunun için dikkatli olun bence. Yani sanki böyle ki çevrenizde kimse kalmayacak gibi etrafınızda.
Yani sadece sizin sorunlarınız yok ya da sadece siz değilsiniz. Sanki şu dönem bu var size. İşte ben, ben, ben diyorsunuz sanki bu dönem. Belki çocuğunuz varsa bu çocuğunuza zarar. Hani işte eşiniz belki o kadar şeydir, kocaman insandır falan ama sanki çocuğunuzun bununla ilgili bir sorumluluğu yok yani. Ya da işinizle ilgili problem var, gidiyorsunuz eşinize bir takım şeylerde gergin hareketlerde bulunuyorsunuz ya da ailenize hareketlerde bulunuyorsunuz. Yani bir gerginlik var üzerinizde. Birinin söylediği bir yalan ortaya çıkacak. Yani önüne seriliyor diğerinin. Size söylenmiş bir yalan varsa önünüze gelecek o yalan. Belki sizin yaptığınız bir, söylediğiniz bir yalansa o karşı tarafın önüne gelecek. Yani şu anda sanki bu dönemde böyle ortaya çıkacak böyle farklı, aa bu böyle miymiş, aa bu böyle miymiş ya da bu olay böyle miymiş gibi bir konuşma olacak gündeminizde. Sanki sizin şu andaki gündeminiz, bundan sonraki gündeminiz biraz öyle. Aa hadi ya işte o kadar kötü mü biriymiş ya da iyi mi biriymiş işte. Veya bu sizinle de ilgili olabilir. Sizi farklı görüyor olabilirler. Sizin gerçek yüzünüzü görebilirler. Yani gerçek olaylar, gerçek yüzler ortaya dökülecek. Yani böyle daha iyidir zaten. En azından kimin ne olduğu belli olur ya da hangi olayın ne olduğu. Böyle bir şey var sanki bir şeylerin açığa çıkacağı zamanlar. Ya da işte ne bileyim hayatınızdan birisi gitmiştir, bitirmişsinizdir ilişkinizi ya da karşı taraf. Aa işte bu, bu nedenle bunu yapmış diyeceksiniz veya o kişi diyecek size. Yani bir şeylerin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yani ilahi adalet diyelim buna. Gizli kalmıyor yani. Gizli kalmayacak olan şeyler var. Ay çok güzel bir paket çıkmış size veya işte uzun zamandan beri düşündüğünüz bir değişiklik varsa evinizde eşya olarak olabilir ya da istediğiniz bir şey varsa sanki size bu verilecek ya da alınıyor. Yani böyle bir durum var. Güzel bir sürpriz. Yani evinizi ilgilendiren bir şey bu ama ya da eşinizden gelecek ya da işte bekarsınızdır, anneniz babanız istediğiniz bir şeyi alabilir. Sanki istediğiniz bir şeye kavuşacaksınız. Bıyıklı, üst kısmı daha geniş, geniş omuzu, aşağı doğru bir de vücudu incelen bir erkek. Bacak kısmı daha zayıf. Böyle bir erkek geliyor hanenize. Böyle bir erkekle bir konuşma yapıyorsunuz. Ama bunun bir konuda eli kolu bağlanmış sanki.
Yani bir takım çıkmazlardaymış gibi ama sonrasında ferahlayacak bu kişi. Ya da işte bir şey yapamıyor, onun üzüntüsünü yaşıyor ya da bir şeylere karışmış, bunun sıkıntısını yaşıyor. Yani bu kişinin eli kolu bağlanmış, biraz şey gibi geldi. Uzun boylu gibi biraz işte saç pardon bıyıkları olan birisi. Dediğim gibi omuz, vücut, belden üstü biraz daha geniş, alt kısmı biraz daha dar. Böyle birisi çıkmış ama bu kişinin böyle sonrasında bir selamete çıkma durumu var. Belki şu anda sıkıntıları var ama bununla ilgili güzel gelişmeler var. Böyle biri varsa hanenizde sıkıntısı olan bir erkek, bunun ferahlayacak yani güzel haberler var bu kişiye. Bir takım sıkıntılar, eli kolu bağlanmış daha doğrusu bir konuyla ilgili. Konu neyse bu sanki önü açık ve güzel gelişmeler ve haberler var. Bu haneyi ilgilendiren bir olay. Güzel gelişmeler var dediğim gibi hanenizde güzel sürpriz kutlamalar ya da işte sürpriz hediyeler. Bir küsseniz barış durumu var eşinizle ya da ailenizden kim neyse. Güzel gelişmeler var. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Sizin için de güzel bir hafta olsun inşallah sevgili yengeçler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.